Evet, size yine bir kaliteli boyama sorusu çözeyim. ABCD dikdörtgeni birim karelere ayrılmıştır. Kırmızı boyalı karelerin içine yazılan sayı o kare ile kenarları veya köşeleri ortak olan maviye boyanacak kare sayısını göstermektedir. Buna göre maviye boyanacak karelerle ilgili boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Şimdi isterseniz hemen ben bu şekli tekrar bir daha çizeyim. Şimdi burası bunun kenarından 4 tane, bunun kenarından da 3 tane boyayacağız. Şimdi önce şu bölge, yani şu bölge ortak ya, ortaktan almayalım. Ortak yok. O zaman ben hemen diyorum ki bunun 1, 2, 3, 4, 5. 4'ün olduğu yerden 5 tane boyayacağız. 4 tane boyayacağız ama 5 bölgemiz var. 5'in 4'ü çarpı. Bunun da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 var. 5 yerden 3'ünü boyayacağız. Bu ne yapar? 5'in 4'ü 5'tir. 5'in 3'ü 10'dur. Buradan 50 tane. Ortak 1. Ortak olan bölgeden bir tane. O zaman 3 tane var. 3 yerden bir tanesini seçeceğim. O zaman burada bir tane boyadığım için 5 yerden 3 tane seçmem gerekecek. Bu da bir tane seçmiştim. 5 yerden 2 tane olacak. Bu da 3 çarpı 5'in 3'ü 5'in ikilisine eşit. Bunlar 10. 10. Buradan 300 adet. Ortak 1 diyoruz. Ortak bölgeden ortak bölgeden 2 tane seçeceğiz. O zaman ne yapabiliriz? 3'ün ikilisi. Bu sefer 5 yerden 2 tane seçeceğiz. 4 etmesi için. Şimdi 2 tane seçmiştim. Bu sefer 5 yerden bir tane seçeceğim. Burası 3'tür, 10'dur, 5'tir. Bu da ne yapar? 30, 150 eder. Ortak olan bölgeden 3 tane. Ortak olan bölgeden 3 tane seçeceğim. O zaman 3'ün üçlüsü diyorum. Çarpı. Bu sefer 4 tane seçeceğim için 5 yerden bir tane seçeceğim. Öbür taraftan 3 tane seçmiştim zaten. 5 yerden hiç seçmeyeceğim. 5'in sıfırlısı diyeceğim. O zaman buradan ne olur? 3'ün birlisi, 3'ün üçlüsü 1'dir. 5'in birlisi 5, 5'in sıfırlısı 1'dir. 5 de buradan gelir. Şurası 200, 300 daha 500, 5 daha 505 adet farklı boyama yapabilir diyoruz.